Irak'ta mesela Saddam'ın yine o da Baasçı. Ama bunlar sadece iktidarlarını korumak için baskı yapıyorlar.
Evet.
Suriye'deki Baas rejimi, Baas Partisi daha doğrusu tamamen Şiilerin elinde. Dürzi, İsmaili ve Nusayri olmayan partide üye olamıyor. Yani hem Arap milliyetçiliği hem de bu mezhebi şeyiyle o Sünni kesime karşı bir öfke kin var.
Mezhepçilik.
Dolayısıyla Baas rejiminin zulmü Irak'ın Baas'ından daha ağır ki orada da çok ağır işkenceler var.
En ağır Suriye'de.
Mısır'ın şeyinden de çok daha ağır.
Evet, öyle.
Ve abartmıyorum.
Ama mesela Dürziler de karşı çıktı. Yani herhalde o dengeyi de en sonunda Nusayriler, Esad şaşırdı. Çünkü hatırlarsanız Dürziler 2023 yazında ayaklandılar ekonomi üzerinden. Evet. Hatta ben Dürzilerin lideri Hikmet El-Hicri'nin köyüne gittim Suveyda'ya. Bugün de hatta o röportajı yayınladık. Mesela Dürziler net bir şekilde HTŞ'ye destek veriyorlar bugün.
Şimdi onu sen mi söyledin? Bir arkadaş yine orada soruyor. Hristiyan mahallesinde o senin röportajındı.
Ben yaptım ha.
Ben de Baas'tan daha kötü olamaz diye seviniyorlar dediler.
Evet. Herkes aynı şeyi söylüyor.
Dolayısıyla yani Baas rejimi bir de Esed'in ailesinin ve mezhebi görüşünün getirdiği katılıkla yani Müslüman, gayrimüslim, Dürzi fark etmiyor.
Evet.
Dolayısıyla yani Suriye halkı bütün katmanlarıyla, bütün etnik gruplarıyla bayram yapıyor. Bunu en iyi orada
Ya şeyi Stalin dönemi uygulamalarına benziyor.
Yani öyle benim gördüğüm ama
Yani zaten bu sistem, bu sistematik bazı rejimleri Stalin dönemi yönetimler, yani tek parti, tek adam, tek lider, her şeyi bilen bir aile, her şeye hükmeden.
Orada bir Baas Partisi'ni kuran Michel Eflak'tır biliyorsun, bir Hristiyandır o.
Eflak, evet. Tabii.
O diyor ki yani halka danışmadan biz devleti idare etmeliyiz.
evet.
Baas'ı kuran şeyin ilk şeyi, halka herhangi bir danışma falan yok.
Ve bunu 61 yıl boyunca bir şekilde başarmışlar.
Evet.
Yani ben o halkın, danışılmayan halkın 61 yıl sonra o şey Cuma gününü yeni dönemin milli bayramı ilan ettiler.
Ama 1982'de isyan ettiler biliyorsun.
Milli ve dini bayramı. Zafer Cuması. Evet, büyük isyanlı.
1982 yılında Hama'da artık o kadar ileri götürdüler ki her gün bir köyde katliam yaptı bu rejim.
Evet. Ama onun üzerine Baas bir daha bir neredeyse soykırım yaptı.
Tabii şimdi 82'de nefes aldırmadılar. Köylerde yaptılar, şehirde yaptılar. Millet o zaman ayaklandı. 20 ile 40 bin arasında 20 ile 40 bin arasında insanın öldürüldüğü ve orada köylerin, evlerin, camilerin ki biz o şeyden sonra bakın ben Türkiye'de ilk defa Nusayrilik ve Suriye'de Nusayri zulmü diye 1982 yılında bu kitabı Yazdım.
Tanklarla ezdiler değil mi o dönem?
6 ay sonra bu kitap toplatıldı.
Öyle mi? Ay, başka kopyası var mı? Onu alıp bakıp versek olur mu?
Hafız Esed şikayet etti. Yani bunun babasıyla biz mahkemelik olduk. Kitap 6 ay sonra toplatıldı Orhan abi ve ben komşu devlet başkanına hakaretten yargılandım.
Aa.
Dava açıldı. Mururu zamanla atlattık ama.
Bir dakika, 12 Eylül 82.
Evet 82, 1982 yılında.
Kenan Evren döneminde yani o.
Tabii Kenan Evren dönemi.
Bu kitap bir daha basılsın o zaman şimdi.
Bunun şeyi de vefat etti. Basılabilir tabii, şey değil. Bu da aslında buna bu son 12 yılı da ekleyerek
Evet, güncellenebilir.
Evet.
güncellemek lazım. Şimdi yani Türkiye'de Baas rejiminin şikayetçi olduğu ilk gazeteci benim. İlk yazar benim.
Ha, güzel hikayeymiş. <laughs>
Davalanmış, dava açılmış, toplatıldı.
Nusayrilik tabii çok önemli bir dini inanç biçimi.
Evet.
Evet ama onlar Alevi diyorlar.
Bölgede çok
Suriye'de Nusayri yok.
Alevi, Aleviye olarak.
kendi ya şimdi Suriye'de
Evet.
Alevi diyorlar tabii orada.
Evet, onlar Alevi diyorlar.
şeyler de Alevi diyor. Türkiye'deki Nusayriler de Alevi diyor kendilerine.
Evet.
Alevi diyorlar ama Nusayrilik bizdeki Alevilerden çok farklıdır.
Evet, Alevi diyorlar. Evet. Ama yani bu şimdi Nusayrilerin tamamı bugünkü Baas rejimi destekliyor mu?
Evet.
Bunu bilmek çok zor.
Hayır, yok.
Çünkü kime sorsanız desteklemiyorum diyor.
Halkın desteklemesi mümkün değil.
Yani şu an FETÖ'yü desteklemek gibi 15 Temmuz'dan sonra yani Esad'ı desteklemek.
Belki evet. Şu anda hiçbirinin desteklediğini zannetmiyorum.
Hani desteklese de içinden destekliyorum diyemez. Öyle bir hava var. Ben şunu gördüm işte o cuma, geçen cuma ilk cuma kıldıklarından sonra halk binlerce kişi sokaklarda böyle adeta akıyor meydanlara ve ellerinde Hafız Esad ve Beşar Esad'ın fotoğrafları, posterlerini herkese dağıtıyorlar. Herkes üzerine atıyor, yere atıyor ve nasıl zıplıyor, nasıl bir kin, nasıl bir öfke birikmiş insanlarda, bir nefret birikmiş.